Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağımız ürün Arzum Smoothie Blender. Evet, ürünümüz kargo ile geldi. Az önce geldi. Ürün açılımını hep birlikte yapmak istiyorum. Ürünümüz Arzum 500 watt güce sahip bir ürün. Onun haricinde 570 mg ve 400 mg'lık kapasiteli içinde iki tane içecek standı bulunuyor. İsterseniz şimdi kutu açılımına geçelim çünkü bu şekilde size daha fazla tanıtamayacağım. Şu şekilde kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bir tane içecek şişesi ve iki tane içecek şişesi çıkıyor içinden. Birisi ufak, birisi büyük şeklinde. Asıl ana makinemiz çıkıyor. Şöyle koyalım. Evet, başka bir şey yok kutumuzda arkadaşlar. Şunu şöyle kaldırabiliriz. Evet arkadaşlar. Ürünümüz çok pratik, küçük. Fazla büyük bir ebata sahip değil. Ufak, tam mutfağımız için elimizin altında kullanabileceğimiz bir ürün. Küçük olan veya büyük olanı fark etmez. Anladığım kadarıyla başın içine gerekli malzemelerimizi koyup şu şekilde kapatmasını yapıp içine yerleştirdiğimiz zaman, ürünü fişe taktığımız zaman, tabii ki ben size bir tane daha video çekeceğim ve ürün çalıştırma olarak şu anda sadece görsel olarak tanıtıyorum size. Tek tuş, farklı harici başka tuşları yok. Tek tuşla 500 watt güçle buz kırmaya sahip bir ürün. Yani ben şey tercih ettim. Yani bunların bir alt kalitelileri daha var. Ben bir üst seviyesini, yani Arzum'un orta derece 500 watt. Yani bunların 300 wattlıkları var ama buz kırmıyor diye söyledikleri için ben 500 wattlığını tercih ettim. Aynı zamanda bunu yaptığınız zaman tekrar bitirip çıkardığımız zaman bunu çıkartıyoruz, açıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bunu şu şekilde içecek olarak elimize alıp gezebiliyoruz. Aynı şekilde diğer ürün biraz daha bundan büyük. Bunu da aynı şekilde gene buna takıp yaptığımız zaman ufak burada bir içine geçme kopçaları var. Bunu takıyoruz, çeviriyoruz ve tuşumuza basıyoruz. 500 watt gücünde içinde buz, meyve, sebze istediğimiz karışımı yapabiliyoruz. Kutunun üzerinde de zaten yazıyor arkadaşlar. Büyük olan 570, Küçük olan 400 miligrama sahip. Dış yüzeyi çok güzel bir silikon yapmışlar. Elimizde böyle tutması için. Çok kaliteli bir yapıya sahip. Gerçekten kaliteli. Şunu da söyleyeyim. Ben internette bunu 1950 TL'ye bugün tarih itibariyle Trendyol'da fiyatını aldım. Ama piyasada satılan fiyatları 2500 TL civarında. Yani internetten almanızı tavsiye ederim. Hatta ben link de bırakabilirim altına. Linkten de satın alabilirsiniz. Ben şu anda henüz çalıştırıp kullanmadım. Ama kullandıktan sonra size yorumları da yazacağım. Ayrıca bir video daha çekeceğim. Renk olarak çok güzel. Dış tasarımı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Dış yapısı. Şurası parlak bir yüzey. Şurası biraz daha mat bir yüzey. Ve tek tuşla çalışıyor. Yani harici bir tuş yok. Ona mı basayım, buna mı basayım falan derdimiz yok yani. Dediğim gibi çok kaliteli. Şu mikaları çok sağlam bir mika. Yani öyle bir yere düştüğü zaman falan kırılacak tarzda bir şey değil. Gerçekten çok hoşuma gitti ürün. Kalite açısından. Kesinlikle bunu elimize alıp çantamıza koyduğumuz zaman sızdırma diye bir şey kesinlikle olmayacağına inanıyorum. Ters de çevirsek. Çünkü kapakları ufak bir burgu yapmışlar. Yani direkt geçmeli değil. Sonra tekrardan çevirip sıkılaştırıyoruz burayı. İçinde sızdırmazlık önleyici bir conta var. İsterseniz çantamıza büyüğünü alırız. İsterseniz küçüğünüzü alıp, ikisinde de kapak var çünkü. Aynı şekilde devam ediyoruz. İçinden çıkan 4 bıçaklı, 1, 2, 3, 4, 4 bıçaklı bir cihaz. Yani 2 bıçaklı değil bunlar, 4 bıçaklı. Bu da buzu kırıp istediğimiz ürünü istediğimiz duruma getirecek bir konumda bir bıçaklar. Sağlam bıçaklar. Zaten Arzum kalitesini her seferinde gösteriyor. Ben buna inanıyorum. Kutunun dışında 3 yıl garanti diyor. Fakat 4 yıl garanti olarak söylendi. Ayrıca içinden bir kağıt çıkıyor. 4 yıllık olarak gözüküyor. O kağıt da şu anda göremedim ama size göstereceğim onu da. 4 yıllık bir garantisi olduğuna inanıyorum. Yani bu ürüne 4 yıl garanti vermiş Arzum. Burada 3 yıl yazsa da 4 yıl olarak içine ayrıyeten bir kağıt koymuşlar. Arkadaşlar ürünümüzü şu anda bu şekilde tanıtıyorum. Yani şu şekilde koyduğumuz zaman size direkt görsel olarak kablosunu söylemem gerekirse 1 metrelik bir kabloya sahip. Bu da bence yeterli bir mutfak için. Çok şirin, tatlı bir ürün. Arkadaşlar şimdilik ürünüm bu kadar tanıtmam. Dediğim gibi tekrardan ben çalıştırdığım zaman size bir kısa bir video daha çekeceğim. Göstereceğim ürünü ne şekilde olduğuna dair. Yani nasıl bir buz kırdığını, nasıl bir karışım yaptığını size bununla ayrıyeten paylaşacağım. Her şey için çok teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.